İyi günler takipçilerim. Bugün 18 Nisan 2023 Salı, saat şu anda 17. Şu an doların satış fiyatı 19 TL 40 kuruş. Euro'nun satış fiyatı 21 TL 28 kuruş. Gram altının satış fiyatı ise 1246 TL 87 kuruş. Sterlinin satış fiyatı 24 TL 12 kuruş. Gümüşün satış fiyatı 15 TL 68 kuruş. Platinin satış fiyatı 672 TL 84 kuruş. Çeyrek altın 2060 TL 41 kuruş. Yarım altın 4120 TL 83 kuruş. Tam altının fiyatı 8241 TL 66 kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı 8394 TL 70 kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST 30'un fiyatı NAN. BIST 100'ün fiyatı NAN. BIST Sinai 8165,76. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı 615.230 TL. Ethereum'un fiyatı 42.801 TL. Avax'ın fiyatı 432 TL 32 kuruş.
Tether'ın fiyatı 20 TL 29 kuruş.
USD Coin'in fiyatı 20 TL 26 kuruş. Ripple'ın fiyatı 10 TL 58 kuruş. Cardano'nun fiyatı 9 TL 1 kuruş. Pax Gold Coin'in fiyatı 40.983 TL. Maker'ın fiyatı 16.005 TL olarak görüntülenmektedir. Bugün saat 15.30'da belirlenen gösterge niteliğindeki Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kurlarındaki verilere göre, doların alış fiyatı 19 TL 38 kuruş. Satış fiyatı 19 TL 41 kuruş. Euro'nun alış fiyatı 21 TL 26 kuruş. Satış fiyatı 21 TL 29 kuruş. Sterlinin alış fiyatı 24 TL 5 kuruş. Satış fiyatı 24 TL 17 kuruş olarak açıklanmıştır. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. 14,26 artışla GALATRY 99 kuruş 9,47 artışla ARBTRY 35 TL 82 kuruş 7,76 artışla SNXTRY 59 TL 46 kuruş 6,66 artışla RNDRTRY 41 TL 20 kuruş 6,24 artışla LINKTRY 175 TL 45 kuruş 5,03 artışla RLCTRY 38,12 TL. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Yalova 14,52, Ordu 16,84, Siirt 18,55, Bitlis 13,99, Adana 29,01, Bolu 14,12, Afyonkarahisar 14,59, Çankırı 15,86, Aydın 19,74, Uşak 16,99, Sakarya 14,23, Muğla 15,98, Rize 12,44, Şırnak 21,04, Van 16,64, Burdur 13,39, Bayburt 14,51, İstanbul 14,59, Şanlıurfa 23,93, İzmir 20,73, Kırıkkale 15,27, Ordu Çarşamba hafif yağmur 11,97, Perşembe orta şiddetli yağmur 6,12, Cuma hafif yağmur 9,55, Diyarbakır Çarşamba parçalı bulutlu 23,93, Perşembe hafif yağmur 21,88, Cuma açık 20,23, Gaziantep Çarşamba kapalı 22,49, Perşembe hafif yağmur 18,57, Cuma açık 18,76, Çanakkale Çarşamba hafif yağmur 14,51, Perşembe hafif yağmur 16,68, Cuma hafif yağmur 17,8, Ağrı Çarşamba parçalı az bulutlu 17,72, Perşembe orta şiddetli yağmur 11,41, Cuma hafif yağmur 13,47, Sakarya Çarşamba orta şiddetli yağmur 17,78, Perşembe hafif yağmur 16,22, Cuma hafif yağmur 17,24, Burdur Çarşamba hafif yağmur 17,89, Perşembe hafif yağmur 14,15, Cuma açık 14,97, Eskişehir Çarşamba az bulutlu 18,16, Perşembe hafif yağmur 13,29, Cuma hafif yağmur 14,97. Sinop Çarşamba hafif yağmur 12,53. Perşembe hafif yağmur 9,31. Cuma hafif yağmur 10,01. Rize Çarşamba hafif yağmur 14,73. Perşembe hafif yağmur 7,48. Cuma hafif yağmur 1,98. Antalya Çarşamba hafif yağmur 21,24. Perşembe parçalı az bulutlu 23,24. Cuma hafif yağmur 23,07. Bursa Çarşamba hafif yağmur 14,18. Perşembe hafif yağmur 13,74. Cuma hafif yağmur 15,67. Bingöl Çarşamba az bulutlu 20,02. Perşembe hafif yağmur 16,93. Cuma hafif yağmur 13,95. Hatay Çarşamba kapalı 19,66. Perşembe hafif yağmur 11,47. Cuma açık 12,99. Tunceli Çarşamba hafif yağmur 20,24. Perşembe şiddetli yağmur 9,43. Cuma hafif yağmur 15,66. Balıkesir Çarşamba hafif yağmur 14,76. Perşembe hafif yağmur 16,57. Cuma hafif yağmur 18,99. Ankara Çarşamba az bulutlu 18,59. Perşembe hafif yağmur 14,17. Cuma hafif yağmur 15,88. Kırşehir Çarşamba parçalı az bulutlu 18,73. Perşembe hafif yağmur 13,47. Cuma hafif yağmur 14,4. Çorum Çarşamba açık 19,67. Perşembe orta şiddetli yağmur 12,48. Cuma hafif yağmur 14,0. Mersin Çarşamba hafif yağmur 20,5. Perşembe hafif yağmur 19,87. Cuma hafif yağmur 20,13. Batman Çarşamba kapalı 25,91. Perşembe parçalı az bulutlu 23,69. Cuma az bulutlu 20,05. Dünya saatlerine baktığımızda, Afrika, Johannesburg 18 Nisan 2023 16:40. Europe, Isle alt çizgi off alt çizgi men 18 Nisan 2023 15:40. Afrika, Nouakchott 18 Nisan 2023 14:40.
Asya, Baku 18 Nisan 2023 18:40. Europe, Chisinau 18 Nisan 2023 17:40. Asya, Kandga 18 Nisan 2023 23:40. Afrika, Casablanca 18 Nisan 2023 14:40. Amerika, Whitehorse 18 Nisan 2023 7:40. Amerika, Chicago 18 Nisan 2023 9:40. Pasifik, Midway 18 Nisan 2023 3:40. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin 22.43, motorin 21.10499999999999997, gaz 19.46. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep, hayatınızda duygusal boşluklar olan ve herhangi bir bağımlılık geliştirmeye meyilli bir dönemdesiniz. Bu yüzden kendinizi dengeye getirmelisiniz. Aslan, etrafınızdaki okların bir anda size döndüğü durumlarla karşılaşabilirsiniz. Özellikle iş yerinizde ağzınızdan çıkan her lafa dikkat etmeniz gereken bir dönemdesiniz. Balık, etrafınızdaki fırsatlara karşı farkındalıklı bir bakış açısı ile yaklaşmalı ve mümkün olduğunca o fırsatları değerlendirerek yeni kaynaklar oluşturabilmelisiniz. Başak, sizler için de bugün barış odaklı bir gün olabilir. Etrafınızdaki insanlara yüce gönüllü davranmak onları daha da zor duruma sokabilir. Bunun farkındasınız. Boğa, taşınma gibi niyetlerinizi de eyleme dökmek için uygun bir gün. Mevcut durumunuzda değişiklikle gelen bir iyileşmenin size iyi gelmesi, mutlu etmesi olası. Kova, maddi kaynaklarınızı başkaları ile paylaşmak istemeyebilirsiniz. Özellikle de tutumlulukla cimrilik arasındaki sınırda gezebileceğiniz bir dönemdesiniz. Koç, aşk ilişkilerinde kendinizi kötü hissettiğiniz konularda partnerinizden net bir aydınlık bekleyin ve mümkün olduğunca her şeyi net bir şekilde konuşmaya. Oğlak, kendinizi iyi ifade edebilir, bunun sonucunda küskünlükleri giderebilirsiniz. Güler yüzünüz ve sevgi dolu halleriniz etrafınızdakilere ışık saçarak sizi adeta yüceltebilir. Terazi, bugünlerde aşk hayatınızda mutluluk vaat edici durumlar söz konusu. Romantik ve aşk dolu bir ilişki yaşayabileceğiniz bugünlerde keyfiniz artacak. Yay, hayata karşı esnek ve onunla beraber ilerlediğiniz takdirde hayat size karşı cömert davranacaktır. Uzun vadeli planlar yapmamanız bugünlerde önemli olacak. Yengeç, güzel bir gün geçirebilmek için iç dünyanıza yönelmelisiniz. Bundan emin olduğunuzda etrafınızda da durumlar kararlılığınızla doğru orantılı olarak değişip gelişecektir. İkizler, özellikle iş yerinizdeki insanların tavırları dostça olmayabilir. Bu kişilere karşı önlem almak sizin zekanız için oldukça basit bir durum. Etkileyiciliğinizi kullanın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın.